Ee, müstakil bir evde oturuyorum.
Evet.
Merdivenlerden yeğenimle birlikte aşağı doğru inerken e, hani bahçeye inmeme ramak kala.
Ya uyanık mıydın deprem sırasında?
Evet evet uyanıktım.
Hı hı.
İşte hani bir koşu yeğenimi uyandırıp onunla birlikte aşağı indim.
Hı hı.
Ee, merdivenlerden iniyorum, ramak kalıyordu. Hani bahçeye inmeme.
Hı hı.
Ee, evin e, yan tarafındaki duvarı ayağıma doğru çöktü.
Hı hı.
Ee, yeğenimi kurtardım. Hani sadece sağ bacağım.
Yeğenin kaç yaşındaydı?
Yeğenim altı yaşındaydı.
Hı hı.
Ona bir şey olmadı. İşte benim sağ bacağıma devrildi duvar. Sonrasında e, hani AFAD ekiplerine ulaşamayacağımızdan dolayı kendi imkanlarımızla işte babam balyozla kırmaya çalıştı duvarı, başka bir şansımız olmadığı için.
Hı hı.
Sonra işte e, abilerimin yardımıyla birlikte e, işte beni kucaklayarak e, tanımadığım birkaç insanın etraftan yardımlarıyla birlikte e, enkazdan kurtarılmaya çalıştım.
Enkazda ne kadar süre kaldın?
Ne kadar süre kaldım? Hani şey balyozdan sonra kırılma olayı, hani duvarın kırılma olayı çok uzun sürmedi diye hatırlıyorum. Böyle on beş yirmi dakika.
Hı hı.
Ondan sonrası bayağı acılı acılıydı çünkü hani bacağım koptuğu için, kemiğim kırıldığı için e, hani çok zorlandık taşlarla, taşların üzerinden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ailen seni kurtarmaya çalışırken sen enkaz altında eee, ne, ne yapıyordun? Kendinde miydin?
E, bilincim yerindeydi.
Evet.
Bir yandan abim destek oluyordu, elimi tutuyordu.
Hı hı.
Hani iyi olacaksın, yanındayız, kurtaracağız gibisinden.
Hı hı.
Sonrasında zaten hani bir şekilde kurtarıldım.
Hı hı.
Ondan sonrası dediğim gibi hani biraz zor oldu. Çünkü hani bacağım kırık kopuk. Aynı zamanda yağmur. Hani yağmur şiddetli yağıyor.
Hı hı.
Taşların üzerindeyiz. Ondan sonrası bayağı bir zorlu bir süreçti.
Hı hı.
Sonrasında da e, hani battaniye yardımıyla, birkaç insanın da yardımıyla taşındım. E, caddeye doğru işte götürüldüm. İşte ateşin yanında bir süre durdum.
Hı hı.
Birkaç akrabanın yardımıyla
Kaç kişiydiniz deprem sırasında evde?
evde annem, babam, e, üç abim, ben, iki tane de yeğenim.
Hı hı. Senin dışındakilerde herhangi bir e, yara var mı?
Hayır. Sadece abimin ayağında hani beni kurtarmaya çalışırken e, birkaç şişlik oldu.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında bir sorun yok yani. Evimizin yıkım nedenini komşumuzun e, Duvarından kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bayağı eski, tarihi bir duvar.
Hı hı.
Ee, biz daha öncesinde belediyeye yaptırımda bulunduk hani kırmaları için. Çünkü hani biliyorduk böyle deprem bölgesi olduğu için de e, hani evimizin zarar görmemesinden ufak ufak taşlar da zaten bahçeye ister istemez düşüyordu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bayağı eski bir duvar.
Siz kime ilettiniz bu şikayetinizi?
Muhtarlık ve belediye olarak biliyorum ben.
Evet. Hı hı.
Ama hani birkaç kere bunu yapmamıza rağmen hiçbir şekilde dönüt almadık. Yani onları da ben bağlıyorum yani evin yıkımına.
Olsun. Çok teşekkür ederiz. Allah tekrarından korusun.